Serseri bir kurşun gözlerin, Yüreğime isabet eden. Ağır yaralandım. Biliyor musun? Biliyor musun nasıl başlar aşk? Nefesin kesilir. Pınarların soğuğunda şoklanır gönlün. Kelebek kanatlarında dansa durursun. Yere basmaz ayakların. Masmaviliğinde süzülürsün göklerin. Dizlerin titrer, soluk bile alamazsın. Öyle bir girdaba girersin ki, yer gök suskun, dillerin lal, dilinin ucunda vedası sevdanın. Toparlanın, umutlarım gidiyoruz. Buralar bize göre değil. Yemyeşil vadilerin kuşlarıyız biz. Top tüfek yarası gibi içimde hasretin ağır, ağır kan kaybım. Dalgaların sahili öptüğü gibi öpüyorum acılarımı. Mendireği yok hasretimin. Hangi suçun bedeli bilmem çektiğim bu kahır. Oysa günahsızdı sakallarını okşayan parmaklarım. Sen şahiniydin göklerin. Ben bir su kuşu medcezirlerinde denizlerin. Söyletme hancı, yolum uzun. Sarp kayalar kanatır avuç içlerimi. Her hüzünde bir çizik daha. Söyleyemem içimdeki umutlarımı, korkarım. Korkarım yüreğin hissetmezse sevdamı. Öldüm, çok defa düştüm adenden. Cehennem çukurunda artık uykularım. Düşlerim öksüz, hayallerim yetim. Hangisinin saçlarını okşayayım? Bilmem ki öksüz sevgilerin. Hangisine derman olayım kimsesiz ellerin?
Son kurşununu saklamışsın yağmur kokan saçlarıma. Buradayım işte, tam gözlerinin hizasında. Hadi vur. Avaz avaz susacağım sevdanı. Tek damla kanım akmadan son feryadım yırtacak belki gecenin simsiyah örtüsünü. Unutama beni. Unutama. Unutama.